Şaşırttın.
Hadi çocuklar, tanışma faslı bitti. Şimdi işe başlıyoruz.
Abi pardösünü alayım.
Siz de lütfen şöyle buyurun. Bugün çalışacağımız sahneleri kısaca anlatayım sizlere. Bakın, şimdi...
Gökhan abi! Gökhan abi!
Oğlum, gittikçe kötüye gidiyorsun.
Onu kıskanıyorum. Hem de çocuğum yaşında bir gençten.
Bana bak oğlum, bu böyle sürmez. Senden hesap sormaya geliyor anlaşılan ha?
Bunu neden yaptın bana? Tek başıma neden bıraktın beni?
Kızım, selam sabah demeden ver yansın etmek olur mu? Önce şöyle otur bakalım bir defa.
Beni tek başıma bıraktın. Hakkın yoktu buna. Elim ayağıma dolaştı. Ne yapacağımı bilemedim.
Bundan sonra tek başına ayakta kalmasını öğrenmelisin.
Bunların ne ilgisi var şimdi?
Var ya, şunun için var. Artık kendi başına yaşamaya, bu dünyanın canavarlarıyla kendi başına mücadele etmeye alışmalısın yavrum. Evet. Bu da dersimizin bir parçası. Başka bir şey değil. Hadi hocam. Gene de özür dilerim. Çocuk gibi davrandım.
Senin içindeki çocuk hiç büyümeyecek Gökhan abi. Belki de en güzel taraflarından biri bu. Yarın sete gerçekten gelmeyecek misin?
Bunu konuştuk yavrum. Hadi yat artık. Geç oldu. Yarın erken kalkacaksın.
Nuh der peygamber demezsin. Bilirim. İyi geceler.
İyi geceler.
Bu film için çok büyük para aldığını duydum, doğru mu?
Anlamadım. Ne demek istiyorsun?
Şunu demek istiyorum. Bugünlerde benim maddi durumum çok kötü. Sende para varsa bana sıcak bir çay ısmarlayabilirsin belki.
Bir çay içecek paran yok mu?
<laughs> Vallahi yok. <laughs> Hadi gel. O kadar uzun boylu değil canım. Hava kararmadan döneriz.
Peki. Çayların parası benden ama.
Başka çarem yok. Takip et beni.
İnanılacak gibi değil. Demek intihara kalkıştın.
Evet, öyle çaresizdim ki. Gökhan abi yetişmeseydi şimdi yaşamıyordum.
Ben de senin gibi bir melekle tanışmamış olacaktım. Gerçekten aklım almıyor. Senin kadar güzel, akıllı ve mükemmel bir kız neden intiharı düşünür?
Sen benim çektiklerimi yaşamadın, bilemezsin. Hakkımda her şeyi öğrendin işte. Ha, bilmediğin sadece bir şey kaldı.
Nedir o?
İstanbul'a gelmeden hep senin filmlerini seyrederdim. Bir gün seninle bir filmde başrol oynayacağımı düşünür dururdum. Çocukluk işte.
Neden çocukluk olsun? Eskiden benim hayallerimi de ünlü isimler, güzel kadınlar süslerdi.
Sonunda hepsine kavuştun işte.
Hepsine değil. Bugüne kadar gerçekten sevebileceğim birine hiç rastlamadım.
Çok geç oldu, kalkmalıyım.
Neredeydin bu saate kadar?
Çekim uzadı, birkaç ek sahne koydular.
Yalan söyleme. Telefon ettim. Saat beşte paydos etmişsiniz. Sana soruyorum.
Bana böyle bağırmaya hakkın yok senin! Yalanımı ortaya çıkarmak hoşuna mı gidiyor? Neden susuyorsun? Konuşsana! Ne sanıyorsun sen beni? Eserin miyim? Kölen miyim? Bir arkadaşımla bir çay içip konuşmaya hakkım yok mu benim?
Doğru. Tamamen doğru. Haklısın. Senin üzerinde ne hakkım var ki benim? Ben modası geçmiş bir besteci, eskimiş bir çalgıcıyım sadece. Sense büyük bir yıldız, milyonların sevgilisi. Geç kaldığın zaman başına bir iş mi geldi diye seni merak etmeye hakkım bile yok benim. Neden bulaşıyorum böyle işlere? Koca kafalının biriyim de ondan.
Affet beni. Seni kırmak istemedim. Ama bu film işi öyle yoruyor ki... sinirlerimi allak bullak ediyor. Farkında mısın? İlk defa kavga ettik. Ne komik!